Rezi çok mutlu oldum. Beni seyrediyormuşsun annemle anılarım.
Yani inanılmaz.
Çok teşekkür ederim. Çok mutlu. Böyle de yapalım, gel. Şöyle dur. Aa, çeviremiyorum bunu. Bir dakika.
Evet, değil mi?
Ha. Geldik Çançana Esra'yla. Kuzenimle, o da Tofi'yi get. Tofi.
Tofi bak bakalım.
Bak.
Hop aşağı.
Kıskanç. Rejimdeyiz.
Evet.
Kıskandı. Şila.
Hayır.
Şila.
Tofi.
Şöyle bak.
Gülü, gülücük at gülücük.
Çok mutlu oldum.
Güzel gülücük.
Evet.
<laughs> Aç aç güzel bak.
Ben de böyle bakayım. Çekin.
Evet.
Tamam, biz sana arada selam da yollarız.
Evet, yollayın.
Tamam mı? Çok mutlu oldum.
Çok, o da çok. Aa, ne güzel denk geldi.
Evet.
İnanılmaz.